Evet, herkese merhabalar. Polinomlarda katsayılar ve sabit terimle başlıyoruz bugün. Katsayılar ve sabit terimin ne olduğunu önce bir hatırlayalım bakalım. Evet, katsayılar. Biz polinomda px eşittir 3x kare artı 5x artı 6 gibi polinom yazalım mesela. Burada katsayı dediğimiz neydi? Değişkenlerimizin başındaki sayıydı. Yani buradaki katsayı 3, 5 ve 6. Böyle bir soruda bize katsayıların toplamını sorduğunda hemen 3, 5 ve 6'yı toplayabiliriz, öyle değil mi? Peki buradaki sabit terimi sorduğunda ne diyeceğiz? Yanında değişken olmayan ifadeye sabit terim diyoruz. Evet, böyle bir soruda direkt bunları hesaplamak kolaydır. Ama karışık bir denklemde katsayılar toplamını veya sabit terimi sorduklarında ne yapacağız? Bu işlemle yapamıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken başka bir şey olacak. Eğer biz x yerine 1 yazarsak katsayılar toplamını bulmuş oluruz. Eğer biz x yerine 0 yazarsak sabit terimi bulmuş oluruz. Evet, tablodaki örnekleri bir inceleyelim. Px katsayılar toplamı nedir? X yerine 1 yazmak. Ne olacak bu da? P1. Sabit terim nedir? X yerine 0 yazmak. Bakın hangi polinomun sabit terimi diyorsa oraya gidip 0 yazıyoruz. Ya da hangi polinomun katsayılar toplamı diyorsa gidip o polinomda 1 yazıyoruz. Bakın burada mesela demiş ki Px artı 3 polinomunun katsayılar toplamı. Ben burada x gördüğüm yere 1 yazacağım ve burası ne olacak? P4. Yani burada P4'ü bulduğumda aslında ben buradaki Px artı 3 polinomunun katsayılar toplamını bulmuş olacağım. Yani şunu yapmıyoruz bakın gençler. Parantezin içini 1'e eşitlemiyoruz. Tamam mı? Hani bize P0 kaçtır ya da P1 kaçtır gibi düşünmeyeceksiniz bunu. Hangi polinomu sabit sayısı veya hangi polinomun katsayılar toplamı soruluyorsa 1'i ve 0'ı direkt gidip orada yerine yerleştirmeniz gerekiyor. Bakın buradaki sabit terim ne olur o zaman buraya 0 yazdığımda 3 olacaktır. Aşağıdakine baktığınızda 2x eksi 3 polinomunda katsayılar toplamı diyor. 1 yazıyorum. 2 kere 1 2. 3 çıkarsa ne oldu? P eksi 1. Bakın bulmam gereken P eksi 1. Bu bana neyi verecek? Katsayılar toplamını. Peki sabit terim için ne yapıyorum? 0 yazıyorum. 2 kere 0 0. Eksi 3 ne oldu? P eksi 3. Sondaki ifadeye bakalım. Katsayılar toplamı diyor. 1 yazıyorum. 5'ten 1 çıkarsa P4. 0 yazıyorum. 5 eksi 0'dan 5. Evet. Bunlar bize katsayılar ve sabit terim verecek olan ifadelerdir.
Evet, bazen polinomlarda tüm katsayıları değil de ya çift dereceli ya da tek dereceli olanlar soruluyor. Bunun için de bir formülümüz olacak arkadaşlar. Önce bu ikisi için de bulmanız gereken bilgiler var. Biri P1, biri P-1. Bu ikisini bulduktan sonra eğer çift dereceliler soruluyorsa bunların toplamının yarısı eder. Eğer tek dereceliler soruluyorsa bunların farkının yarısı eder arkadaşlar. Yani bulmanız gereken her iki ifade içinde aynı şey ama birinde topluyoruz, birinde çıkarıyoruz sadece. Evet, örneğimize bakalım. Polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Bakın mesela böyle bir soruda neden direkt değişkenlerin başındaki sayıları toplayamayacağımızı anlayacağız aslında. Bakın burada 5. kuvveti alın diyor. Ben kalkıp da böyle bir denklemin 5. kuvvetini aldıktan sonra katsayılara bakabilirim ancak o şekilde hesaplayabilmek için. Bu yüzden neyi kullanmam gerekiyor direkt? X yerine 1 yazma yöntemini kullanmam gerekiyor. Katsayılar toplamını kolay bulmak için. Hemen P1 diyorum. Bakın tabii ki şöyle bir denklemde lütfen şunu unutmayalım. Şöyle bir denklemde ben 4x artı 5 mesela. Tabii ki 4, 4, 4, 5, 4, 4, 5'i toplarım. Sonucu direkt yazarım değil mi? Ama böyle bir ifadede de bunu yapma şansımız yoktur. O yüzden ne yapacağız daha kolay yolla bulmak için? X yerine 1 yazacağız. 1'in küpü artı 2 çarpı 1'in karesi eksi 1 eksi 1'in 5. kuvveti. Ne yapacaktır? 1, 1'in küpü 1, 1'in karesi 1, 2, eksi 1, eksi 1'in 5. kuvveti. 3, 3'ten 1 çıkarsa 2, 2'den 1 çıkarsa 1. Ne oldu burası? 1'in 5. kuvveti yani 1 olarak bulunur. Evet, bakın bu önemli bir soru. Bunu ayırt edersek eğer katsayılar toplamı ve sabit terimi anlamış oluruz aslında. Bize P2x artı 1 polinomunun katsayılar toplamı sorulmuş. Önce bana ne sorulmuş ve ben neyi bulmak zorundayım? Önce onu bulmalıyım arkadaşlar. Katsayılar toplamı dediği zaman direkt bakın hangi polinomda soru soruluyorsa 1'i götürüp orada yerine yazıyoruz. O zaman ben burada 1'i yerleştirdim. 2 kere 1 2. Bir daha ne oldu? P3. Yani aslında bana sorulan bilgi P3. Peki bana bir polinom verilmiş mi? Evet, üstte Px polinomu verilmiş. P3 bulunması için ne yapmam gerekiyordu? Parantezin içinde 3'ü yerleştirmem gerekiyordu. Hemen yerleştirelim. P3 2 çarpı 3'ün küpü eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3 eksi 1. P3 eşittir. 3'ün küpü 27 çarpı 2 54. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 4 çarpı 3 12. Eksi 1. İşlemimizin sonucu 32 olarak bulunur.
Evet, şimdi de sabit terimle bir sorumuz var. Sabit terim neydi? X yerine 0 yazmak demekti. Peki hangi polinomda sorulmuş bana bu soru? P x artı 2 polinomunda. Hemen 0'ı burada yerine yazıyorum bakın. 0, 2 daha ne oldu? P2. Demek ki bana bu soruda sorulan P2 aslında. Tamam, P2'yi bulmam gerekiyor. Hemen üstteki polinoma gidiyorum. Direkt 2 yazmıyorum yerine çünkü denklem var burada arkadaşlar. Yani benim parantezin içinde 2'yi görebilmem için x yerine ne yazmam gerekiyor? 3 yazmam gerekiyor. O zaman polinomdaki her yere bir 3 yerleştirelim bakalım. Burası 2 olacaktır zaten. 3'ün küpü eksi 3 çarpı 3'ün karesi artı 3 eksi 2. P2 eşittir. 3'ün küpü 27. 3'ün karesi 9 çarpı 3 tekrar 27 artı 3 eksi 2. Evet, 27'ler giderse 3'ten 2 çıkarsa ne olur cevabımız? 1 olarak bulunur. Evet, tek bir soru içerisinde iki tane polinom görüyoruz. Bakın bir tane P, bir de Q polinomu. Şimdi bu tip sorularda bakın hiç stres yapmaya gerek yok. Oldukça basit soru tipleridir aslında. Bana verilen şu bilgiyle benden istenen bilgi tek bir sayı, bakın x yerine yazacağımız tek bir sayı ile x'i birlikte zaten denklemde ortaya çıkacaktır. Ne demek istiyorum? Hemen bir bakalım. Px artı 5 polinomunun sabit terimi. Ben ne yazıyordum x gördüğüm yere? 0. Hemen yerleştirdim 0'ı. 0, 5 daha 5. O zaman P5 bana ne olarak verilmiş? Bakın burada 4 olarak verilmiş. Q 2 eksi x polinomunun katsayıları. Ne yazmam gerekiyor burada x gördüğüm yere? 1. Evet, 2'den 1 çıkarsa 1. Demek ki benden istenen de Q1. Tamam. P5 4, Q1 nedir diye soruyor aslında soru bize. Hemen dönüp bakıyorum bana verilen soruda. Daha doğrusu bilgide. P5'i elde etmek için x gördüğüm yere ne yazmalıyım? Bakın şurada. 2 yazmalıyız değil mi? 2 çarpı 2 4, 1 daha 5. Ama bakın x yerine eğer 2 yazdıysanız P polinomunda orada gördüğünüz tüm eşitlikte denklemin tamamında x gördüğünüz yere 2 yazmak zorundasınız. 2, bakın her yere 2 yerleştirdim. Bakalım karşıma ne çıkacak? P'nin içinde artık 5'i görebiliyoruz. Eşittir. 2'den 1 çıkarsa Q'nun içi ne oldu? 1 oldu.
Aşağısı ne oldu? 2'nin karesi 4 artı 2 6 bir daha 7. Peki bakın P5'i zaten biz bilmiyor muyuz? Bizden istenen de bakın otomatik olarak denklemde çıktı zaten Q1 olarak. Yani biz bir şey yapmadık aslında. Sadece x yerine 2 yazdık. Hem P5 hem Q1 kendi kendine ortaya çıktı. Peki P5'in 4 olduğunu biliyor muyuz? Hemen yerine yazalım. Q1 bölü 7. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak Q1 eşittir 7 kere 4'ten 28 olarak bulunur. Sırada güzel bir sorumuz var. P 3x artı 1 polinomunun katsayılar toplamı 3. Katsayılar toplamı diyorsa ben x gördüğüm yerine yazacaktım 1. Hangi polinomda? 3x artı 1. Hemen burada 1 yazalım. 3 çarpı 1 3, 1 daha 4. Yani P4'ün bana 3 olduğunu zaten kendileri vermiş. Şimdi ben bu soruda sadece P4 bilgisine sahibim. Bana verilen soru ise P kare x artı 4 polinomu eksi P x artı 4 polinomu. Dikkat ederseniz iki tarafta da polinomların içi zaten aynı. Şimdi ben P4'ü nasıl elde ederim? Niye P4? Çünkü P4 bana verilen tek bilgi. O zaman ben de polinomun içini P4 yapmaya çalışacağım. Bunun için ne yapmam gerekiyor? X yerine 0 yazmam yeterli zaten. Ve zaten x yerine 0 yazdığımda da benden istenen sabit terimde sorusu zaten ortaya çıkıyor. Bu polinomda sabit terimi zaten bulmak için ne yapmam gerekecekti? X yerine 0 yazmam gerekecekti. Dolayısıyla P4 bilgisi kendi kendine ortaya çıkacaktı zaten. 0'ı yerleştirdik bakın burada. P kare 4 eksi P4. Şimdi burada biz P4'ü ne olarak bulduk? 3. 3'ün karesi eksi 3. 9 eksi 3'ten cevabımız 6 olarak bulunur. Başka bir örnekle devam ediyoruz. P x artı 2 polinomunun sabit terimi bakın bize 7 olarak verilmiş. Sabit terimde ne yapmamız gerekiyordu? X yerine 0 yazmamız. Hangi polinomda? X artı 2 polinomunda. Hemen 0'ı yazdım. O zaman ne burada bana verilen bilgi? P 2 eşitmiş 7'ye. Tamam, devam edelim. Bizden ne istiyor? 5 eksi x polinomunun katsayılar toplamı. X yerine ne yazmalıyız burada? 1. Hemen 1'i yerleştirdik. 5'ten 1 çıkarsa 4. P4 isteniyor bizden arkadaşlar. Şimdi P2'nin 7 olduğu bilgisi bana bu soruda neden verilmiş? Evet, polinoma dikkat ederseniz A harfi var arkadaşlar. Önce x gördüğümüz yere 2 yazarak A'yı bulmamız gerekiyor. Çünkü x yerine 2 yazdığımızda cevabın 7 çıkacağını zaten bize vermiş. Hemen x gördüğümüz yere 2'yi bir yazalım bakalım. 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı a eksi 1. Ne eşit olacak? 7'ye. Buradan a'yı kaç buluyoruz? 10 arkadaşlar. A'mız 10. Tamam, a 10. O zaman şimdi ne yapacağız? P4'ü bulacağız. Bu sefer de x gördüğüm yere 4 yazacağım. 4'ün karesi eksi 3 çarpı 4. A'yı bulmuştuk. Onu da yerine yazalım. 10 eksi 1. Evet. Eşittir diyelim altına. 16 eksi 12 artı 10 eksi 1. Evet, işlemimizin cevabı 13 olarak bulunur. Evet, katsayılarla ilgili farklı bir soru. Çünkü bize özel olarak çift dereceli terimlerin katsayıları sorulmuş bu soruda. Bunun için formülümüz neydi? P1 artı P eksi 1 bölü 2. Yani x yerine bir 1 yazmalıyız. Bir de eksi 1 yazmalıyız. Bakalım ne çıkacak değerlerimiz. Önce P1'i bulalım. P1 eşittir. 1'in karesi eksi 3 çarpı 1 eksi 1'in küpü. 1'in karesi 1'dir arkadaşlar. 1 eksi 3 eksi 1'in küpü yani. 1 eksi 3 eksi 2. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3. Eksi 3'ün küpü. Ne yapacaktır gençler? Eksi 27. Gelelim P eksi 1'e. Evet, burada dikkatli olalım. Eksi 1'in karesi bakın eksi 3 çarpı eksi 1 eksi 1'in küpü. Eksi 1'in karesi ne olacaktır? 1. Eksi 3 ile eksi 1'in çarpımı artı 3. Bir de sonda eksi 1'imiz var. Küpü. 1 3 daha 4. 4'ten 1 çıkarsa 3. 3'ün küpü. O da ne çıktı? 27. Evet. 27 ile eksi 27'nin toplamını yarısını istiyor aslında bizden burada. 27 artı eksi 27 bölü 2. Evet, 27 eksi 27 0 yapacaktır. 0 bölü 2 de 0 olarak bulunur. Başka bir örnekle devam ediyoruz. Px artı 2 polinomunun sabit terimi 7 olarak verilmiş. Ben hemen burada sabit terim dediğinden dolayı 0'ı yerleştiriyorum. 0, 2 daha 2. O zaman bana ne verilmiş? P2 eşittir 7. Bu burada dursun bakalım. Bir bilgi daha var. P, x, x, Q, x eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için ne yapacaktık biz? 1 yazacağız. 1'den 2 çıkarsa eksi 1 olacak. Yani Q eksi 1'in de bize 3 olduğu bilgisi verilmiş. Şimdi benden ne istiyor? Ona bakalım. Rx Px artı 1 artı 2Q 3x eksi 4 polinomunun katsayılar toplamı. Burada Rx için bakacağız olaya. Direkt katsayılar toplamı için 1 yazıyorum bakın buraya. O zaman her yere 1 yazmak zorundayım. Her yere. Rx Yani 1 yazdığımızda R1, P1, bir daha P2 artı 2 çarpı Q'nun içi ne oldu bakın. 3 kere 1 3 eksi 4 eksi 1. Bakın dikkat ediyor musunuz? P2 ile Q eksi 1 zaten bana verilmişti. O zaman yapmanız gereken tek şey bu bilgileri yerine yazmak. Başka da bir şey yok. Bakın size verilen bilgilerle sizden istenen bilgiler otomatik olarak ortaya çıkıyor. Yani siz bir sayı yazıyorsunuz x yerine. Bilgilerin tamamı aynı anda aynı denklemde ortaya çıkıyorlar aslında. P2 neydi? Yazalım. 7 artı 2 çarpı 3. 2 kere 3 6. 6 7 daha da cevabımız 13 olarak bulunur.